Almanya ekonomisi ikinci yıl üst üste küçüldü. Avrupa'nın en büyük ekonomisi 2023'te binde 3, 2024'te ise binde 2 oranında daralarak 2003'ten bu yana ilk kez 2 yıl üst üste küçüldü. Ekonomideki bu gerileme, Şubat ayında yapılacak seçimlerden sonra göreve gelecek hükümeti ciddi zorluklarla karşı karşıya bırakacak. Uzmanlar, Almanya'nın eski büyüme oranlarına dönmesinin zor olduğunu belirtiyor. Ekonomik sorunlar arasında küresel ticarette korumacılığın artışı, enerji krizleri ve Çin ile artan rekabet öne çıkıyor. Pandemi sonrası toparlanmaya çalışan ekonomi, Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte enerji maliyetlerindeki yükselişten ağır darbe aldı. Bu süreçte Almanya'nın milli geliri yatay bir seyir izlerken Euro bölgesi %5, Amerika Birleşik Devletleri ise %11 büyüme kaydetti. Uzun yıllar güçlü bir performans sergileyen ekonomi, küresel ve yerel faktörlerin etkisiyle zorlu bir döneme girdi. Yeni hükümetin bu sorunlara karşı köklü adımlar atması bekleniyor.